90'lı yıllardaki zorlu süreçten dolayı şehir merkezlerine göç eden halkımız burada açgözlü müteahhitlerin yap sat uygulamasıyla karşı karşıya kaldı. Çarpık ve sağlıksız bir biçimde gerçekleştirilen bu yapılar bugün hükümet tarafından yıkıma tabi tutulacak alanlar olarak ilan ediliyor. Ancak ekonomik koşulları yerinde olmayan halk yeniden zorunlu göçe zorlanıyor. Yapı değerleri günümüzde milyon değerlere ulaşmış, halkın alım gücü düşmüştür. Böyle bir ortamda ucuz ve düşük kamulaştırma bedelleriyle halkın evleri kamulaştırmaya çalışılıyor. Bağlar'da kentsel dönüşüm başladı denildi. Basınla beraber ilk kepçe vuruldu. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıktığından beri doğru şekilde hareket edilmedi. Halkla görüşülmedi. Yerinde dönüşüm uygulansın sesleri duyulmadı. 500 bin nüfusu aşmış Bağlar'da yalnızca Kaynartepe'deki 20 sokak kamulaştırılarak kentsel dönüşüm alanı ilan edildi. Burada 1354 yapı var. Bunlardan sadece 100 aile ile anlaşma sağlandı. Peki neden kimse anlaşmıyor? Çünkü verilen fiyatlar yeni bir alana geçiş için uygun değil. Bu miktarlar halkı mağdur ediyor ve aynı zamanda yapılmak istenilen sistem bizim kültürümüze uygun değil. Çünkü biz mahalle kültürüyle yaşamayı esas alan bir topluluğuz. Ama bizlere dünyanın hiçbir yerinde olmayan site ve yalnızlaşma, birbirinden uzaklaşma kültürüyle yeniden inşayı dayatıyorlar. Bu kabul edilemez. Aynı zamanda kentsel dönüşüm meselesi başladığından beri neler oluyor bu şehirde? Burası daha mühim ve bezdirici durumlar ortada, harekete geçilmesi gerekiyor. Başta Kaynartepe Mahallesi, Muradiye Mahallesi, Fatih Mahallesi'nde yüzlerce ev metruk ve yıkıma yüz tutmuş olmasına rağmen yapı kontrol denetiminin tabi olduğu belediye tarafından bu yapılar yıkımı gerçekleşmemekte. Bundan ötürü geceleri bu yapıların fuhuş, uyuşturucu, silah ticareti, hırsızlık alanı olarak kullanılmasından mahalle sakinleri sokağa çıkamamaktadır. Belediyenin iş yükünde bulunan bu metruk yapılar neden yıkılmamaktadır? Bu yapıların güvenlik sorunu olduğu ortadayken neden müdahale edilmemektedir? Kentsel dönüşüm adı altında bulunan bu yapılar zaten kamulaştırılmadı mı? Kamuya geçen bu yapıların yıkımı gerçekleştirecek iş makineleri mi yok? Yoksa ihaleye vererek yıkımı sağlatacak ödenek mi yok? Valilik makamı kayyum olarak Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na İçişleri Bakanı'nca atanmıştır. Her iki önemli kurumun beraber bunu yapacak gücü yok mu? Eğer yoksa Bağlar Belediyesi'nin de mi yok? Bu şehrin STK'ları ve siyasi partiler olarak bizim talebimiz Bağlar Kaynartepesi, Muradiye Mahallesi, Fatih Mahallesi, Körhat Mahallesi, Yunus Emre Mahallesi, 5 Nisan Mahallesi, Ali Pınar Mahallesi ve Yeniköy Mahallesi sakinlerinin kentsel dönüşüm ile alakalı tedirginlik içerisindeler. Bu hususta yetkileri derhal vatandaşın yanında olması yönünde göreve davet ediyoruz. Bir an önce bataklığa çevrilen ve halkın artık yeter deyip göç etmek zorunda kaldığı bu alanlarda çalışmalar yapılıp halkın sokağa çıkabilecek, yaşayabilecek alanlar haline dönüştürülmesi sağlanmalıdır. Eğer bu sağlanamıyorsa nedeni nedir? Kamuoyu bilgilendirilsin.
Kentsel dönüşüm yapılmalıdır. Bu bir gerçekliktir. Ama yerinde dönüşümü sağlayacak projeler hayata geçirilmelidir. Cumhurbaşkanı kararnamesi 2 yıl yakın olmasına rağmen neden hayata geçirilemiyor? Kaynartepe Mahallesi'nde 1354 yapı üzerinde yapılması kararlaştırılan ancak 100 yapı sahibinin anlaşma yapması ve bunlardan birçoğunun halen kamulaştırma bedeli almamasından kaynaklı insanlar kentsel dönüşüme sıcak bakmamaktadır. Sağlam yapılara ödenek yoksa bile az sayıda bulunan bu metruk yapılara da mı ödenek yok? Yetki sahibi kurumların duruma el atması ve halkla görüşüp talepleri doğrultusunda kentsel dönüşüm çalışması başlatılmalıdır. Halk ne istiyor? İkinci bir sur bölgesindeki aynı durumun vaka bulması endişesiyle karşı karşıya gelme korkusu içinde. Bu alan çetelerden, baronlardan temizlenmeli, huzura kavuşturulmalıdır. Göstermeli kepçe vurmayla değil, önce güvenli alanlar haline getirilmelidir. Bağlar'da kentsel dönüşüm denilerek ilan edilen gerçeklik, Kaynartepe Mahallesi'nin sadece 8'de biridir. Geri kalan alanların hizmetten yoksun bırakılması kabul edilemez. Bu doğrultuda ilgili belediyeleri göreve çağırıyoruz. Gereğini yapın. İnsanların mağdur edilmesini önleyin. Önlemez iseniz o vakit şu açığa çıkar. Bunu yapacak isteğiniz yok demektir. Konunun takipçisi olarak gerekli kurumlarla da görüşmeler yapacağız. Diyarbakır Bağlar Demokrasi Platformu.